Değerli izleyicilerimiz, Ayşe Konya'ya gitti, gönderdik. Ve Konya'da çocuklarını almak için Ali'nin ve Ali'nin annesinin evine gitti. İzleyelim.
Dediğimi yaptım. Konya'ya geldim. Çocuklarımı çok özlemiştim. Şimdi çocuklarımla olan hasretim son bulacak. Çocuklarımı almak için yola düştüm. Şu an gidiyorum.
Ali ve Ayşe'nin bitmek bilmeyen velayet çekişmesi sona mı eriyor? Ayşe İstanbul'dan Konya'ya çocuklarına kavuşabilmek için döndü.
Şu an Ali'nin evinin yakınlarındayım. Çocuklarıma kavuşmama saniyeler kaldı. Ve şu an Ali'nin evine doğru yol almış durumdayım. Kapıya doğru ilerliyorum. Velayet kararı ile birlikte gidiyorum şu an. Şu an çocuklarımın sesini duyuyorum sanki. Bahçedeler herhalde. Şu an Ali'nin evinin kapısındayım ve çocuklarıma kavuşmama az kaldı. Zeynep, ne yapıyorsun?
İyiyim.
Çok özledim ben sizi. Paşa, aynen götüreceğim sizi. Eşyalarınızı alın, tamam mı? Babanla da görüşeceğim ama babanı da öp.
Tamam babamı.
Tamam. Paşam sen de öp hadi. Hayır ama öpmeden gitmek yok.
İşe başlar çalışırsa çocukları veririm demişti. Zeynep Hanım Ayşe'nin ilk denemesinde çocukları verdi.
Anne.
İnşallah iyi bakarsın. Önceki götürdüğün gibi rezil etmezsin çocuklar.
Yok ben iyi bakıyorum Allah'ın izniyle.
Şimdi görüşürüz. Belli, baksana çocuk.
Mustafa, Mustafa ama babanı görmedi. Tekrar ayakkabıyı çıkart paşam.
Yerinde gicinde bu çocuklar senden gelecek, merak etme. Alacağım ben seni.
Vermeyeceğim çocuklarımızı.
Alacağım, vereceğini vermeyeceğini görüşeceğiz seninle. Sen bak.
Sen nereye götüreceksin?
Ha nereye götüreceksin? Ev yokmuş. Baban nereye götüreceksin?
Ev, ev var, taşındık var.
He vardı. Ne taşındık küçüğümüş ev biliyoruz haberim.
Küçük değil, hayır üç artı bir.
He he üç
Oradan geliyorum şu an üç artı bir.
He yarın orada.
Evin, tamam evin içinde çekeceğim.
He. He çek.
Beklesen. Beklesen görüşeceğiz seninle.
Görüşürüz, biz seninle görüşeceğiz. Sen, sen, sen yalancısın tabii.
Beni yalancı çıkartıyorsun ya.
Gel. Hadi görüşürüz. Mustafa.
Babanla da görüş ama.
Gelsene buraya.
Paşam sen de öp babaanneyi. Velayet kararı ben de alamayacaksın bu velayeti benden.
Göreceğim, alır mıyım alamaz mıyım? Göreceğiz.
Ayşe hiçbir engele takılmadan çocuklarını geri almayı başardı.
Çocuklarımı aldım, şu an mutluyum. Velayet kararı bende olduğu için rahatlıkla gidip aldım.
Şu an kimse engel olamaz bana. Ali sağ olsun, Allah razı olsun, hiçbir sıkıntı çıkartmadı. Bir taşkınlık yaratmadı. Hani kim güzel bakıyor, ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Herkes görecek. Herkes benim güzel bir şekilde, güzel bir ortamda, nasıl bir ortamda baktığımı herkes görecek. Ben çocuklarımızı alıp babamın kapısına geldim. Şu an zile basıyorum.
Çocukları bir türlü istemeyen, bakamayız diyen Emine Hanım'ın tepkisi ne olacak?
Çocuklarımızı alıp getirdim.
Ben sana tek geldim. Şimdi niye getirdin bunları? Ne olacak şimdi bunların hali?